Arkadaşlar herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Böyle son zamanlarda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Açıkçası çok iyi bir okuma serüveni geçmedi bu 2-3 ay içerisinde ama ben yine de bahsetmek istiyorum. Çünkü kanalımda okuduğum kitaplardan bahsediyordum. Zaten bahsedeceğim kitaplardan ikisiyle ilgili okuma maratonu ve vlog tarzı bir şey çekmiştim izlediyseniz. Şu anda en son okuduğum kitaptan bahsedeyim. Ben bu kitabı Ağustos'a yetiştirmeye çalışmıştım. Ancak Ağustos'a yetişmedi ve 1 Eylül'de bitirdim. <laughs> Zaten çok kısa böyle bir kitap. Şimdi bu kitap arkadaşlar şöyle anlatabilirim. Arada böyle okumalar yaparken sıkılıp okuyabileceğiniz güzel bir çizgi roman tadında. Ve böyle nasıl bir dünyası var şöyle anlatabilirim. Şimdi bir çocuğumuz var ve şurada hemen <laughs> arkasından kopya çekeceğim. Şiirsel bir dille hortlak hikayesi olarak geçiyor. Hortlak olan insanları anlatıyor ve aslında o insanlardan birinin içinde olan yabancı ve uyumsuz bir çocuktan bahsediyor bu hikayede. Böyle Tim Burton'un filmlerini andırdı bana. Gerçekten hani çekilseymiş film olarak Tim Burton çekseymiş çok güzel bir filmi çıkardı. Çünkü artı bir de müzikal olabilirmiş. Çeviri iyi ama tabii ki de yabancı bir çeviri olduğu için ve şiirsel bir yönü olduğu için tam anlamıyla beni hikayenin içine çekmedi açıkçası. Ama farklı ve özgün güzel bir kitaptı. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ayrıca da illüstrasyonları çok hoştu. Şöyle mesela, yani en çok onu beğendim ben zaten. Şeyleri çok güzeldi. Çizimleri o yüzden almıştım. Şu şekilde yine örneğin. Ve şu yazı stili de çok hoşuma gitti mesela yatay, hani resmin durumuna göre yazı değişiyor ve büyülüp küçülüyor. Bu çok hoştu. Yetişkinlere öneriyorum ben. Cadılar Bayramı tarzı da o zamanlar okunan bir şeymiş. Yani daha çok böyle soyut şeyler de vardı. Yine şiirsel bir üslubu vardı, dili vardı zaten. Güzel, farklı bir hikayeydi ama hani ben bunu açıkçası kitap okuma listemde para verip eklemezdim. Ama bir kütüphaneden yararlanıp okumayı şey yaparım. Yani bir olabileceğini düşünüyorum o şekilde. Farklı bir kitaptı. Çizimleri çok hoştu. Hortlak hikayeleri, işte Cadılar Bayramı, ne bileyim Tim Burton'un böyle farklı filmleri var. Ölü Gelin, ben onu izlemiştim sanırım. Birkaç tane daha var bu şekilde.
O filmlerin dünyasını seviyorsanız belki bu kitabı da çok seversiniz. Yani o filmlerin hayranıysanız ya da çok seviyorsunuzdur, bunu da seversiniz diye düşünüyorum. Böyle bir kitaptı bu. Zaten hemen okudum yani elime aldım. Bir saat, yarım saat içerisinde, yarım saat hatta bitti. Güzeldi, okunabilir ama hani dediğim gibi kitap alışverişime eklemezdim. Arada böyle okunabilecek güzel bir kitap. Merak edenler için paylaşmak istedim. Yine biliyorsunuz İrade Terbiyesi diye bir kitabım vardı benim. İrade Terbiyesi kitabı şu şekilde, onu zaten ayrıntılı bir şekilde videoda bahsetmiştim. Onu 1,5 ay önce falan okudum. Ya o kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence herkes okumalı. Çok faydalı buldum. Kendime çıkarımlar yaptığım bir kitap oldu. O yüzden tavsiye ediyorum açıkçası. Ve onunla ilgili kitap vlogum var. 2 adet. Onu da izlemenizi öneririm. Orada ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum yani. Kaşif'in Güncesi serisinin ilk kitabı Yağmur Yiyicilerin Kenti. Bunun da ayrı bir maratonu çektim zaten. Bu da daha çok macera türünde ama fantastik ve bilim kurgu ögeleri de barındırıyor içerisinde. Macera tarzı bir 4 kitaptan oluşan bir set mi demeliyim, serüveni var. Ve ilk kitabı gayet sürükleyiciydi. Ben daha çok nasıl söyleyeyim, lise çağlarımda ve ortaokul çağlarımda okusaydım daha çok beğenirdim. Ama bu çağlarımda da beğendiğimi söyleyebilirim. Sürükleyiciydi. Yani ikinci kitabını merak ediyorum ve hızlıca okundu. Macera, yeni keşifler, farklı dünyalardan hoşlanıyorsanız bu böyle bir kitabı size tavsiye edebilirim. Yine ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım zaten. Onu da söylemek istiyorum. Çokça film izledim. Bazılarının videolarını gireceğim buraya. Aquaman'ı izledim. Aquaman'ı çok beğendim. Hatta Marvel filmlerinden bile daha çok beğendim. Daha çok uğraşılmış geldi bana. Dünyası çok iyiydi. Uğraşılmıştı sahnelerinin çoğu. Hikayesi güzeldi, kurgusu güzeldi. Ben açıkçası çok beğendim Aquaman'ı. Puanlamalar yapmıştım ama bazılarına yaptım, bazılarına yapmadım. O yüzden sadece içeriklerinden bahsedeceğim. Enola Holmes, bu da Sherlock Holmes sevenler varsa bunu da beğenir diye düşünüyorum. Sherlock Holmes'un kız kardeşinin üzerine yazılmış bir şey, nasıl diyeyim, bir film.
Şimdi buralarda zaten videoları girerim belki. Yine bu da çok güzeldi. Beğendim bunu da. Bazı yerlerde çok hafif sıkıldığım oldu ama hikaye kendini izlettirdi. Sonu daha güçlü olabilirdi diye düşünüyorum ben. Bu gizem çözme işini vesaire. Ama güzel bir güzel bir filmdi. Yine Luca'yı izledim. Animasyon olan Luca'yı. Bunları zaten bir önceki kitap maratonumda kısa kısa videolarını göstermiştim. Ama şimdi hani ayrıntılı bir şekilde de anlatmak istedim. Luca da çok güzel bir çocuk filmiydi. Yani bence izlenebilir çocuklarla, güzel bir animasyondu. Beğendiğim bir animasyon filmi oldu. Deniz canavarları tarzı böyle fantastik hikayelerden hoşlanıyorsanız çocuklarınızla izleyebilirsiniz. İşte bir çocuk denizden çıkınca insana dönüşüyor ama denizde de bir deniz canavarı oluyor. Bunu anlatıyor. Başından geçenleri. Yine Doctor Strange'in ikinci filmini izledim. İlk filmini ben çok beğenmiştim açıkçası ve Çoklu Evren Çılgınlığı'nda Doctor Strange birinci filmini daha çok beğendim ama bu Çoklu Evren Çılgınlığı'nda da güzeldi. Burada yine bir Wanda, cadı olan Wanda'nın hikayesi anlatılıyordu. Yine bunun Doctor Strange'le olan bağlantısı. Güzel bir filmdi ama dediğim gibi ilk filmini daha çok beğenmiştim. İkinci filmi bana biraz daha sönük kaldı ama yine de oturup izlenebilecek güzel bir Marvel fantastik bir filmdi. Sihirli Ejder diye bir film izledim. Bu da yine bir animasyon filmdi ve çok açıkçası şöyle söyleyeyim. Güzel bir filmdi ama ben bunu çocuklarla izleyeceğinizde şöyle bir şey öneririm. Çünkü onların inançlarına göre oluşturulmuş bir çizgi, animasyon yani. O yüzden hani belki de çocuğunuz bu konularda size sorular sorabilir filmin sonunda. Bunu öncelikle zaten çocuğunuzla izleyeceğiniz şeylerde öncelikle kendiniz okumalı ve kendiniz izlemelisiniz. Ona göre o filmi ya da o kitabı okumalısınız. Ben her zaman bunu söylemek isterim. Yine ben çok beğendim animasyon olarak, güzeldi ama daha büyük yaşlarımda izlerdim. Yani çocukluğumda değil de işte çok küçük çocukların felsefesini anlayamayacağı bir film olabilir. Çünkü onların inancına dair bir şey. İşte bir fincan mı demeliyim, böyle bir kaseden bir ejder çıkıyor ve dileklerini soruyor o kişinin. Böyle bir hikayesi olan bir karakterimiz var ve ona denk geliyor bu. O ejderle onun maceralarını anlatıyor. Ana fikir olarak güzeldi bence. Yine Shang-Chi ve 10 Halka Efsanesi. Bu da bir Marvel filmiydi. Ve yine Uzak Doğu'yla ilgili bir filmdi. Yani 10 halka var. Uzak Doğu esintileri olan, bol bol kung fu dövüş sahneleri olan bir filmdi. Dövüş sahnelerinden hoşlanıyorsanız tavsiye edebileceğim bir film. Ve akışı çok iyiydi yani. Ben Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığı'ndan daha çok beğendim bu filmi.
Akışı güzeldi. Devamında ne olacağını merak ettim. Fantastik hikayesi güzeldi. Dünyası hoşuma gitti. Bu işte ayrı bir dünyada yaşıyorlar ve oraya gidiyor çocuk. <laughs> Çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Ejderhaların işte mızraklarından iyi savaş aletleri falan yapıyorlar. O şeyler çok hoştu yani, farklıydı. Fantastik olarak bence bayağı güzel bir filmdi. Altın Pusula'yı izledim. Bence bu ay izlediğim, yani Ağustos ayında izlediğim en düşük puanlı filmlerdendi. Altın Pusula'nın ya çok merak ediyordum, hani çok böyle fantastik filmlerde direkt önüme çıkıyordu. Çocuklarınızla izlenebilir ama ben çok yüzeysel buldum filmi. Çünkü hikayeyi tam olarak anlamıyorsunuz. Kitapları okuyanlar da çok zaten eleştirmiş bu konuda. Ve böyle geldi bana yani. Çok fazla beğenemedim. Yine bir fantastik filmdi. Hikayeyi daha böyle farklı işleseymiş ve daha farklı yansıtsaymış derinliğiyle belki daha tutulan bir seri olabilirdi diye düşünüyorum. Ama yine de güzel miydi? Güzeldi. İzlenebilir. Bu şekilde benim Ağustos ayında yaptıklarım. Kısa kısa bahsettim. Sadece Ağustos değil, izlediğim filmler Ağustos'ta ama kitaplar Eylül'ün birinde okuduğum var. Mesela bu kitap ve İrade Terbiyesi'ni Temmuz'da okumuştum sanırım. Kitap konusunda kötü gidiyorum ama artıracağıma inanıyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.